Oğluma ne yaptın? Ha? Nasıl bu hale getirdin? Sen ona zarar veriyorsun. Senin yüzünden hayallerinden vazgeçti. En büyük hayali doktorluktu. Sen onun kariyeriyle oynuyorsun.
Ben ne diyorsunuz anlamıyorum.
Bana numara yapma. Senin yüzünden hastaneden ayrıldı. Bizi, ailesini reddetti.
Feraye Hanım, inanın benim bunlardan hiç haberim yok.
Hala oyun oynuyorsun. Bu masum kız oyunlarıyla ancak Yiğit'i kandırabilirsin, beni değil. Tek derdim para değil mi? Para için oğlumun hayatını mahvettin. Al şunları. Çık git oğlumun hayatından.
Siz beni yanlış anlamışsınız Feraye Hanım. Ben Yiğit'e gerçekten aşığım.
Demek bu para gözünü doyurmadı. Tamam. Ne kadar istiyorsun? Aşkın kaç para?
Yeter! Susun artık. Siz beni ne zannediyorsunuz? Ben Yiğit'e gerçekten aşığım. Benim aşkım satılık değil. Anlıyor musunuz? Benim aşkım satılık değil.